Teslimatlardaki sarkmayı nasıl açıklıyorsunuz?
Efendim imzalarda gecikme olunca...
Bana değil, müşteriye nasıl açıklıyorsunuz? Kim neden beklesin ki bizdeki imzanın keyfini?
Mevsim şartları dolayısıyla zaten tarihler baştan hesaplandığı için...
Bahanemiz hazır yani, öyle mi? Olmaz bu şekilde. İmza ise imza. Kimi bekliyor anlamadım ki.
Semih Bey'in kontrolündeki sözleşmelerde bunlar. O yüzden biz de...
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Semih Bey falan yok artık.
Biliyoruz ama yeniden yapılanma için...
Cemre Hanım.
Merve, toplantıdayız.
Anneniz arıyor. Cebinizden de ulaşamamış. Çok önemli deyince...
Efendim anne, ne oldu?
Kızım, avukatı araman lazım. Aziz'i polis aldı az önce.
Ne? Neden almış?
Bilmiyoruz ki, bir şeyler yap Cemre, ne olursun.
Tamam, sakin olun, bekleyin, ilgileneceğim.
Alo Cemre.
Büyük iş kadın oldu ya. Kimse umurunda değil değil mi artık?
Merve, hemen avukatı ara. Emniyete geçsin. Babamı sorguya almışlar.
Sorguya mı almışlar?
Hayırdır, ne oldu acaba?
Aa, Aziz Bey mi?
Tamam, telaşa gerek yok. Ne olduysa anlayacağız birazdan. En iyisi biz kaldığımız yerden devam edelim.
Emin misin, Civan mıydı gelen?
Hı, evet. Gönül tanıdı hemen.
Tanımaz mı? İyice delirdi bunlar.
Şimdi bu gazeteciler için bir mizansen düzenlesek iyi olur. Abla, şimdi bu elindeki çanta var ya.
He.
Bu hani hesapta bulunan çanta olsun.
Ha?
Sanki bulunduğu an teslim ediliyormuş.
Hey kardeşim benim, gel bir öpeyim.
Alın o zaman.
Şimdi kimse konuştuğumuzu unutmasın, tamam mı? Çabuk olun. Gazeteci abiler, ablalarım, buyurun abicim içeriye, buyurun. Yılın en büyük, en büyük taksicisi içeride. Geç ablacığım, gel. Gel geçin, çekin. Heh. Gel, çek abi, çek, çek abi, çek, çek. Gel, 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 çek abi, çek abi. Heh.
Ee, Ramazan Bey'e paramı bulup bana getirdiği için çok teşekkür ederim.
Bravo! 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 En büyük Ramazan, bizim Ramazan. En büyük Ramazan, bizim Ramazan.
Ay.
Ramazan Bey'e paramı bulup getirdiği için teşekkür ederim dedi.